Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. 16 Ağustos Pazartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Hepinize iyi haftalar, hayırlı işler dileyerek programımıza başlayalım. Tabii Avrupa'da oynayan takımlarımızın maçları pazartesi günü ve bugün aslında çok fazla güzel maçlar yok. Oynayacaksanız çerezlik, böyle takiplik, heyecanlık, ufak misli oynamanızı tavsiye ediyorum. Sonuçta her türlü sürprize açık, lig yeni başladı biliyorsunuz. 3 tane Türkiye'den önereceğim maç olacak. Bir tane de İspanya'dan maçım olacak. Hatta bu 4 maçın hepsinin de tek tek tercihlerini vereceğim. Yani ekstra bir tercih vermeyeceğim. 4'ünü topladığınızda toplam oran 9 oran yapıyor. Tam 9 oran. Yani bunları ya ikili ikili değerlendirin kafanıza yatanlardan ya da alın 4 maçı da 9 orandan sistem 3-4 olarak 2 misli 3 misli neyse bütçenize göre değerlendirin diye tavsiyede bulunuyorum. Ama aynı fikirde olmanız çok önemli. Aynı fikirde olmadığınız maçı çıkarıp diğer maçları da değerlendirebilirsiniz diyelim. Hemen başlayalım. Şimdi ilk maçımız Yeni Malatya Trabzonspor mücadelesi 19.15'te başlayacak bu mücadele. Şimdi Trabzonspor'un tabii ki bir şansı var. Sonuçta Yeni Malatya tamam hazırlık döneminde hazırlık maçı yapmış olabilir. Ona göre takımını yeni kuruyor zaten her takım. Sonuçta İrfan Buz geldi başına biliyorsunuz ve çok fazla dikkat çekecek hani Tete gibi oyuncusu dışında veya bir iki tane oyuncu sayabiliriz. Onun dışında çok fazla Adem Büyük yine hala takımda duruyor. Fofana gibi böyle isimler dışında çok böyle aman aman hani orta sıra takımı gibi olacakmış gibi hani Karim Hafez'i sayabiliriz bunun yanında ama Trabzonspor'a baktığımız zaman yeni transferleriyle birlikte özellikle hücum hattında çok etkili bir takım ortaya çıktı ki zaten sezonu da erken açtıkları için izleme fırsatı da bulduk. Yine Gervinho gibi, Bakasetas gibi, Nwakaeme zaten yine var ve onun dışında sayabileceğimiz Marek Hamsik transferiyle beraber ileri uçta çok etkili bir Trabzonspor var. Onlar da hafta içi Avrupa'dan iki takım, yani işte Trabzonspor da hafta içi Avrupa'dan döndü ve yorgunlar biliyorsunuz. Bunun etkisi olabilir belki ama yine de aradan 3 gün 4 gün geçmiş olacağı için dinlenmiş olabilirler. Moralli bir şekilde döndüler ve lige de iyi başlamak isteyeceklerdir. Bu sene Trabzonspor'u hani böyle 4. 5. sıralarda değil de 1, 2, 3'lerde böyle şampiyonluk için yarışan bir Trabzonspor görebiliriz diye düşünüyorum ben. Bu anlamda şöyle bir tercih geldi benim aklıma. Şimdi Malatyaspor'un da saha zemini iyi değildi biliyorsunuz. Bakım yapıldı, daha da güzelleştirildi. O yüzden futbola da elverişli bir hale geldiğini düşünüyorum ve Trabzonspor'un teknik ayaklarıyla birlikte ileri uçta çok etkili olacağını düşünüyorum. Şimdi Malatyaspor'un kapalı kutu Trabzonspor'a göre, bize göre. Hani gol atabilir, yenebilir, sürpriz çıkabilir, her şey olabilir ama ben şöyle güzel bir şey buldum. Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum ama bunu riske etmek istemiyorum. Oranı 1.70 ama Bak atıyorum 2-2 bile bitmiş olsa Trabzonspor'un ben 2 golü bulabileceğini düşünüyorum. Hani Molde'yi de hafta içinde ezdiği birçok dakikalar oldu biliyorsunuz. Daha üstüne oynayan taraftı. Malatya'ya karşı da bu üstünlüğünü kabul ettirip birçok pozisyona girecektir. En az 7-8 net pozisyona girecektir ki bunlardan en az 2 tanesini atarsa oranı 1.76. Hani 2-2 bile bitse biz en azından Trabzon 2 gol attığı için kazanabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden deplasman gol 1.5 üst 1.76 orandan idealmiş gibi geldi bana. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Ha, ama ben etliye sütlüye karışmayayım, bol gol olabilir, Malatya'da atabilir diyorsanız evet katılıyorum. Trabzon'un defansı hani daha henüz oturmuş değil, çok açık veriyor. O yüzden direkt 2.5 üstü alabilirsiniz. Onun oranı 1.65 ama ben böyle bir tercihe gittim. İkinci maçımız Sivasspor Konyaspor. Yine Trabzonspor'un için söylediklerimizi onlar için de söyleyebiliriz. Sezonu erken açtılar. Avrupa'da 4 tane maç yaptılar. Yine turu da atladılar. Uzatma da oynadılar. Yine Trabzonspor gibi ve biraz yorgun olsalar da yine oturmuş kadrosuyla ve sezonu erken açmalarının avantajıyla burada kendi saha ve seyircisi önünde, tabii seyirci faktörü de var artık %50 oranında biliyorsunuz seyirciler alınıyor. Onların da desteğiyle beraber tabii şüpheli 2-3 oyuncu görünüyor ama genelde şüpheliler oynayabiliyor. Konyaspor'un da yine çok fazla dikkat çeken transferi olmadığını hani söyleyebiliriz. Onlar da İlhan Palut'la beraber devam ediyorlar ve deplasmanda biraz daha. Burada Sivasspor'da daha çok top ayağında olacaktır diye düşünüyorum. Konyaspor'un önce durduracağını ve daha sonra geçiş oyunlarıyla, kontralarla veya duran toplarla etkili olmaya çalışacağını düşünüyorum ama düşük tempolu maçlarına alışkın olduğumuz için Konyaspor'un ve Sivasspor'da da çok tempo yapacak durum olmadığını düşünüyorum. Yani burada çok fazla gol çıkacağını düşünmüyorum ben. Zaten bu da oranlara yansımış durumda yani. Hani 3.5 altı tercih etsek çok düşük bir oran var. Yüksek orandan ne yapmaya çalışabiliriz diyorum ya, pazartesi bugün sürprizlere açık ama deneyeceksek yüksek orandan deneyelim diye aklıma şöyle bir şey geldi. Benim aklımdan 1-0, bilemedin 2-0 bir Sivasspor galibiyeti ya da 2-1 en fazla, hani 4 gole çıkmayacak bir Sivasspor galibiyeti bekliyorum. Zor da olsa Sivasspor'un etkili oyuncularıyla yine geçen sene bıraktığımız yerden ve sezonu erken açmanın da etkisiyle etkili olabileceğini ve kazanabileceğini düşünüyorum. Onun oranı 1.85'lerde şu an 1.85-1.88 arası gidip geliyor ama 4.5 altında alarak hani dediğim gibi 1-0 2-0'da da kalabilir diye tam 2 oranıyla 4.5 altında Sivas galibiyeti öneriyorum ben. Aynı fikirdeyseniz yine ilk maçtan Sivasspor'un galibiyetle başlayacağını düşünüyorum. Konyaspor bunun için uygun bir rakip gibi geliyor bana. 4.5 altında maç sonu 1-2 oranıyla tercih edebiliriz efendim. Şimdi 3. maçımız saat sırasına göre gidelim. Son maçımız Giresun Galatasaray olacak. Villarreal Granada mücadelesi. Şimdi bu maçla ilgili şunu söyleyebiliriz. Villarreal geçenlerde bir Süper Kupa mücadelesi oynadı biliyorsunuz. UEFA şampiyonu olarak Şampiyonlar Ligi şampiyonuyla ve normal süresi 1-1 biten mücadelede penaltılarla kaybetti ama Villarreal yine kadrosunu büyük ölçüde koruduğunu ve aynı teknik direktörle de devam ettiğini söyleyebiliriz. Şöyle bir baktığımız zaman çok önemli bir sakat cezalı görünmüyor ama Villarreal açısından baktığımızda dediğim gibi Unai Emery ile devam ediyorlar ve baktığımızda Juan Foyth stoper Tottenham'dan aldılar 15 milyon euroya mesela. Boulaye Dia Reims'ten aldılar Fransa'dan 12 milyon euroya santrafor olarak. Bu futbolculardan yavaş yavaş tabii faydalanmaya çalışacaklardır ligde ve kendi sahalarında kazanarak başlamak isteyeceklerdir. Bunlar önemli. Manu Morlanes yine Almeria'ya gönderdikleri futbolcu. Yani çok önemli bir kayıp yaşamadıklarını görüyoruz. Villarreal'de her şey yolunda gibi görünüyor ama Granada tarafına baktığınız zaman Granada bu sezona Robert Moreno teknik direktörlüğünde girdiğini görüyoruz ve genç bir teknik direktör, 43 yaşında ve Barcelona İspanyalı zaten, geçmişine de baktığımızda Monaco'da teknik direktörlük yaptığını geçen sene bir dönem gördük. Ondan önce yine İspanya milli takımında işte yardımcı antrenör olarak görev yaptığını, daha önce geçmişinde Celta Vigo'da filan yardımcı antrenörlük olarak, ama 4-3-3 ofansif bir sistem kullandığını görebiliyoruz. Granada'da bunu oynatmak isteyecektir ki hazırlık maçlarında bunu yansıtmış olacak ki bol gollü maçlar oynamışlar. Robert Moreno çekinmeden yine hücum oyununu oynatacaktır diye düşünüyorum. Granada'ya baktığımızda geçen seneden değişiklik olarak ne var diye. Hani Arjantin'den bir stoper almışlar. Luis Abram bedelsiz, yine Carlos Bacca bedelsiz olarak Villarreal'den gelmiş görünüyor. Gidenlere baktığımız zaman Soldado Levante'ye gitmiş olarak görünüyor. Yani hemen hemen kadrolarını korumuşlar ve bu hücum futboluyla birlikte Robert Moreno'nun hücum futboluyla birlikte, yani Villarreal'in de oynadığı oyunu zaten izlemişsinizdir sizler de. Yani gollü, bol pozisyonlu bir maç bekliyorum. Yani gollü derken Granada'nın da katkılarıyla ve goller kaçmazsa Villarreal'in de en az 2 gol atarak böyle gollü bir maç çıkarmalarını 2-1, 3-1 belki 2-2 ayarında bir maç bekliyorum ben açıkçası. O yüzden bunu da yüksek oranıyla 1.61 gibi yüksek oranıyla 2.5 üst olarak tavsiye ediyorum. Granada'nın da dediğim gibi rakibini zorlayacağını düşündüğümüzde, ama tabii ilk maç olduğu için her türlü sürpriz çıkar. Bu maç 0-0'da bitse normal, sürpriz değil ama 4-4 de bitse sürpriz olmayacaktır ya da Granada 3-0 yense de sürpriz olmayacaktır. O yüzden inşallah dediğimiz gibi bol pozisyonlu geçer ve goller kaçmaz diyelim. 2.5 üstü olarak öneriyorum. Şimdi Giresunspor Galatasaray son mücadelemiz ama burada çok fazla değinebileceğimiz bir şey yok. Giresunspor şimdi lige yeni çıktı ve Galatasaray gibi büyük bir takımla oynuyor ve doğal olarak motive olarak çıkacaklar sahaya ve en son Giresun'u ben Fenerbahçe karşısında hazırlık maçında izledim. Gerçekten haddini bilerek oynuyor, rakibi karşılıyor ve daha sonra güzel geçiş oyunlarıyla hızlı bir şekilde veya kontralarla veya duran toplarla etkili olmaya çalışıyor. Özellikle dikkatimi çeken bir futbolcuları var. Junior'dı sanırım adı. Evet, güzel top taşıyor, driblingle de etkili, attığı paslarıyla falan oldukça etkili bir futbolcusu var. Şöyle kadrosuna baktığım zaman yani Galatasaray'ı mutlaka zorlayacaktır. Galatasaray'dan bahsettiğimiz zaman Avrupa'daki maçlarını da gördük. Bizlere çok ecel terleri döktürdü. Zor da olsa turu geçtiler ama Burada defansında ve bireysel hataları, kalecisi olsun, defansı olsun bireysel hataları çok yapan bir Galatasaray var. Defansında henüz bir oturmamışlık var. Evet, Galatasaray burada Giresunspor'a karşı gol atacaktır ama benim Fenerbahçe karşısında oynadığım Giresunspor da ve Galatasaray'ın bu defansına karşı onlar da ilk maç olması motivasyonuyla, seyirci desteğiyle beraber sürpriz de yapabilir. Ha, ona bir şey demiyorum. Taraftan kaçacağım ben burada, Galatasaray alır da bol gollü maç sonunda Galatasaray alır demeyeceğim. Çünkü Giresun da 3-2 yense mesela 2-1 yense şaşırmayız ama gol atacağını düşünüyorum Giresun'un da. O yüzden hazır oranı da güzel açılmışken Galatasaray'ın golünden de şüphem yok. İki takım da bir kere birbirine bir gol atacaktır. Ha, 2.5 üstte de gidebilir. Ha, onu da bekliyorum 2-1 2-2 ayarında ama karşılıklı gol varın oranını beğendiğim için yüksek orandan 1.57'den karşılıklı gol var öneriyorum bu mücadeleye de ve <coughs> oldukça yüksek oranlar oldu gördüğünüz gibi. Dediğim gibi ya 2-2 değerlendirin, hoşunuza gideni alın, alternatif yapın ya da 4'ünü birden alıp 9 oran yapıyor zaten. Sistem 3-4 oynadığınız zaman 5 lira yapıyor. 2 misli 10 lira, 3 misli 15 lira, o şekilde heyecanlık, takiplik güzel bir pazartesi geçiririz diyelim. İnşallah 4 maçımızın en az 3 tanesi gelir. İnşallah gönül ister ki 4'te 4 yapalım. Öyle olursa müthiş kazanç sağlarız zaten. İnşallah haftaya böyle güzel çerezlik, takiplik, sermayelik güzel bir başlangıç yaparız diyelim. Siz de güvendiğiniz bu maçların arasında ya da farklı maçları yorumlara yazarsanız orada yorumlarda buluşabiliriz ve like'larınızı gönderirseniz teşekkür ederiz efendim. Kupon şansınız bol olsun diyelim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.